Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugünkü konumuz kendimizle savaşmayı bırakmak. Bazen insan kendi içinde bir savaşın tam ortasında bulur kendini. Bir taraf daha güçlü olmalısın der, diğeri bırak artık, sadece ol diye fısıldar. Bu iki sesin arasında kalırsın, yorulursun çünkü savaştığın kişi aslında sensindir. Ama bil ki ruhun hiçbir zaman senden uzaklaşmadı. Sadece sen onu uzaklaştırdın. İnsanın en büyük çabası aslında kendisiyle barışmak. Dış dünyada elde ettiğin her zafer, içindeki huzursuzluğu bastırmak içindir bazen. Marcus Aurelius, zihnin senin sığınağındır der. Oysa çoğumuz o sığınağı bir savaş alanına çevirdik. Kendimize yönelttiğimiz eleştiriler, suçlamalar, pişmanlıklar. Tüm bunlar ruhun sessizliğini bastıran gürültülerdir. Tasavvuf der ki, senin aradığın zaten seni arıyor. Bu söz insanın kendi varlığının merkezine yaptığı bir çağrıdır. Ruh bir yere gitmez, o hep oradadır. Senin bütün mücadelelerin aslında geri dönme çabandır. Dönmek, kendine dönmek, o saf, sessiz, karanlıkta parlayan özü hatırlamak. Stoacılar doğaya uygun yaşamak derken aslında bunu kastederdi. Doğanın bir ağacı büyütürken acele etmemesi gibi. Senin de hayatında her şey kendi zamanında olur. Ama biz o zamanı zorlarız. Bir şeyler hemen olsun isteriz. Zihnimiz neden olmadı, neden ben diye isyan eder. İşte tam o anda ruh sessizce fısıldar. Çünkü henüz olgunlaşmadın. Tıpkı bir meyvenin güneşle buluşmadan tatlanamayacağı gibi. Sen de yaşadığın olaylarla pişiyorsun. Bazen bu pişme yanık kokar. Ama o yanık seni dönüştürür. Savaşmayı bırakmak pes etmek değildir. Aksine en büyük farkındalıktır. Çünkü o an anlarsın ki hayat seninle değil, senin için oluyor. Ruh sürekli bir denge arayışındadır. Bir gün huzur bulduğunu sanırsın, ertesi gün yeniden karanlığa düşersin. Bu iniş çıkışlar bir cezalandırma değil, bir öğretidir.
Tasavvufta buna seyr-i sülûk denir. Ruhun katman katman arınma yolculuğu. Her düşüş seni daha derine götürür. Her kalkış seni daha da yükseğe taşır. Marcus Aurelius bir gün yazmıştı. Bir insan düşüncelerinin rengindedir. Sen karanlık düşünürsen dünya da kararır. Ama bu sözün ardında gizli bir sır vardır. Zihnini yönetmek, ruhunu susturmak değil, onu dinlemeyi öğrenmektir. Stoacılar duyguları bastırmaz. Onlarla göz göze gelirler. Tıpkı sufilerin nefsle yüzleştiği gibi. Nefsini bastırmaya çalışmazsın. Onu tanırsın. Çünkü onu tanımadan geçemezsin. Bir an dur. Derin bir nefes al. Bu anda hiçbir eksik yok. Hiçbir şey yarım değil. Sen olduğun halinle tamsın. Tasavvufun kalbinde tevhid vardır. Birlik bilinci. Her şeyin bir olduğunu fark ettiğinde savaşın anlamını kaybedersin. Çünkü kimle savaşacaksın? Senden başka kimse yok ki orada. Zihnin geçmişiyle barışmadıkça bugünü sana zehir eder. Stoacılar geçmişin pişmanlığına değil, bugünün erdemine odaklanırdı. Marcus Aurelius şöyle der: İnsanı huzurlu kılan şey, kendi doğasına uygun yaşamasıdır. Kendi doğan neyse ona dön. Belki sessiz biri olacaksın, belki kalabalıklardan uzak. Ama ruhun tam da orada, huzurlu bir denge bulacak. Tasavvufta rıza kavramı vardır. Her hale razı olmak, her durumda teslim olmak. Ama bu teslimiyet boyun eğmek değildir. Bu benim istediğim değil, hakikatin isteği olur demektir. Bu bilince vardığında dışarıda hiçbir şey seni yıkamaz. Çünkü artık içeride bir merkez bulmuşsundur. Bir yağmurun yağışını düşün. O bulut gökyüzüne ait. Ama yağmur olabilmek için kendini yere bırakmak zorunda. Sen de bazen teslim olmalısın, bırakmalısın direnmeden. Çünkü teslimiyet ruhun diliyle ben güveniyorum demektir.
Kendinle savaşmayı bıraktığında o güvenin sesini duymaya başlarsın. Kalbinde bir sıcaklık belirir. Hayatı çözmeye değil, yaşamaya başlarsın. Unutma, ruh bir hedef değildir. O zaten senin içinde. Bir yere gitmez, bir zamana sığmaz. Senin bütün arayışların aslında o huzura yeniden kavuşmak içindir. Ama belki de o huzur seni hiç terk etmedi. Sen sadece gürültüye odaklandığın için duyamadın. Marcus Aurelius'un meditasyonlarında geçen bir satır vardır. Eğer bir şey senin doğanın dışındaysa seni ilgilendirmez. Bu cümle tasavvuftaki senin olmayan yükü taşıma öğretisiyle aynıdır. Ruhun hafifliğini hissetmek istiyorsan bırakman gereken şeyler var. Korkular, geçmişin pişmanlıkları, başkalarının yargıları. Hepsi zihninin ipine takılmış ağırlıklar. Bırak. Çünkü bırakmak kaybetmek değil, yer açmaktır. Ve şimdi eğer bir an durabilirsen, kendini suçlamadan, geçmişi düzeltmeye çalışmadan, sadece var olursan, ruhunun derinliklerinde yankılanan o sessiz sesi duyarsın. Ben hep buradayım. Kendinle savaşmayı bırak. Çünkü ruhun hiçbir savaşı hak etmiyor. Zaten olduğu yerde, zaten seninle. Sen yeter ki duymayı öğren. Bu farkındalık yolculuğunda benimle birlikte yürümek istersen kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için zili açmayı unutma. Birlikte içsel sessizliğin gücünü hatırlayalım. Çünkü bazen en derin cevaplar sessizlikte saklıdır. Sevgiyle kalın.